BizDeSiziSeviyoruz.
TürkiyeCumhuriyeti Diyanetİşleri Başkanımız ve Türkiye Diyanet Vakfımızın organizesiyle Nijerya'dayız. Kurban kesim organizasyonunda Rabbim herkese bu bayramın İslam ümmetine, Gazze'ye, Filistin'e, DoğuTürkistan'a huzur ve mutluluk getirmesini Rabbimden ben niyaz ediyorum. Ee, İslam için çalışmayı Rabbim cümlemize ihsan eylesin. Şöyle kurbanlıklarımızın organizesi harika bir vaziyette şu anda binlerce kişiye kurban eti dağıtılacak ve şu anda yüzlerce kişiyi de hep beraber bayram namazı kılacağız.
İttakullaha leallekum turhamun. Rabbimiz bize kardeş olduğumuzu belirtiyor.
Allah has said in the Quran that He has made us brothers for each other.
Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah Efendimiz de şöyle buyuruyor. Hepiniz Adem'den geldiniz. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız ve hepiniz kardeşsiniz.
Uh, uh, the Prophet sallallahu alaihi wasallam said that all of us has come from Prophet Adam, and you are all the children of Adam, and you are all brothers on this earth.
Son olarak size sözümü uzatmak istemiyorum. Sizi Allah için çok seviyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
We are asking Allah.
Nijerya'dayız. Şu anda kiliseyi görüyorsunuz. Şurada da elli metre ileride hemen bir kilise daha var. Bakın tekrar kilise. Ee, efendim e, Abuja'nın e, bir köyündeyiz şu anda. Burada bir camiye onlarca kilise var. Hatta birisi kırk kilise olduğunu söyledi. Şu anda Hristiyanlar çok feci şekilde çalışıyorlar. Bizim de daha çok çalışmamız lazım.
Ee, Afrika'daki Müslüman kardeşimizin kaldığı bir eve giriyoruz. Şu anda bakıyoruz. Şöyle bir bakar mısınız? Bir evde şu anda tabakları bu, yattıkları yatak bu. Şu anda burada kalıyorlar. Ee, bizim ne kadar Rabbimize şükretmemiz gerektiğini anlıyoruz değerli kardeşlerim. Allah ülkemizi, devletimize, milletimize ve İslam ümmetine her zaman yardım etsin. Allah'a emanet olun. Yine Afrika'da bir mutfaktayız. Mutfak malzemelerini görüyoruz. Az önce yatak odasına girmiştik. Videoda görmüştünüz. Burası da mutfak. Görüyorsunuz. Rabbimize ne kadar şükretmemiz gerektiğini e, öğrenmiş oluyoruz. Rabbimize hamdolsun. Allah'a emanet ediyorum. Başka Afrika'da bir depodayız. Ee, acil ihtiyacı olan şeyleri görüyoruz şöyle. Bakın tavuk, işte elbiseler. Şurada bir tane e, çok kötü bir yatak. Şu anda lazım olacak acil durumların olduğu bir depodayız. iki bin yirmi dört yılı Nijerya'dayız. Allah devletimize, milletimize, ülkemize, İslam ümmetine yardım etsin. Buraya kurban bağışı yapmaya geldik. Şu anda şöyle evlerimizi görüyorsunuz. Afrika'daki bir köyümüz. Müslümanların durumunu görüyorsunuz. Rabbim kurban bağışı.
Bismillah, tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. iki bin yirmi dört yılı, yılı Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Türkiye Diyanet Vakfımızın beraber organizesiyle Kurban Bayramı'nın ikinci günündeyiz. İnşallah kurbanlarımızı keseceğiz. Rabbim şimdiden bize bağışlarını yapan kardeşlerimizden razı olsun ve şimdiden kurbanlarını kabul etsin. Abdestliyiz. Efendim dualarımızı yaptık. Her şeyimiz İslam usulleri uygun. Kurbanlarımızı kontrol ettik. Her şey sıkıntı yok. İslam usulleri son derece uygun olarak devam ediyoruz. Rabbim kurbanlarınızı kabul eylesin inşallah. Evet, şu anda kurban parçalama.
Nijerya'dayız, Abuja'dayız. Ee, bir yetimhanedeyiz şu anda. TİKA'mızın da gördüğünüz gibi destek verdiği bir yetimhanedeyiz. Kendilerine ayrıca teşekkür ediyoruz. Kurban emanetlerini bu yetimlere dağıtacağız. Oyuncaklar, şekerler ve bazı hediyelerimiz olacak. Ee, TürkiyeCumhuriyeti Cumhurbaşkanımıza ve destek olan TİKA'ya ve bütün devlet büyüklerimize teşekkür ediyoruz.
Kurban Bayramı'nda Nijerya'nın Sakatlar Köyü'ndeyiz. Şu kahverengili olan e, göz görmeyen amaların lideri, lideri şöyle görüldüğü üzere oturuyorlar burada, et bekliyorlar. Elimizden geldiğince dağıtıyoruz elhamdülillah. Çocuklarımızı, yetimlerimizi görüyorsunuz. İçeride o kadar çok yetim, öksüz var ki ve bunların bir kısmı ömründe tek bir defa et yiyebiliyorlar. Ee, ömründe ilk defa yiyenler var, on yılda bir yiyen var, yılda bir yiyenler de var. Ee, Rabbim hepinizden razı olsun. Yaptığınız ve yapacağınız yardımları Rabbim kabul eylesin. Vatanımıza, milletimize, ülkemize, İslam ümmetine Rabbim yardım eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Burası Sakatlar, Körler, Sağırlar Köyü. Beş tane de kurban kestik. Nafile kurbanı olarak.
Türkiye'yi seviyoruz.
محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
La ilaha illallah, salli ila Muhammad. La ilaha illallah ga almajirin bara. La ilaha illallah duniya don manzo ashi. Ona biya la ilaha illallah.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah.
Oho.
Muhammedur Resulullah.
Salli salli ila Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illa biyato.
Değerli kardeşim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. iki bin yirmi dört yılı TürkiyeCumhuriyeti Diyanetİşleri Başkanımız ve Türkiye Diyanet Vakfımızın bizi buraya gönderdiler. Bağışçılarımızdan Rabbim razı olsun. Kurban dağıtımını yaptık. Kurban vesilesi gelmiştik. Bütün dağıtımları yaptık. Şu anda da bir yetimhanedeyiz. Yüzlerce yetim var ve bu yetim öksüz çocuklar gördüğünüz gibi tahtalara Kur'an-ı Kerim yazıp ezber yapıyorlar. Ve aynı zamanda görüyorsunuz şu anda e, yatakhanelerinde yatakları bile yok. Yatakları bile yok. Biz az önce onlara girdik, baktık. Şu anda görüyorsunuz, görüyorsunuz. E, zaten yerli, yeterli şey yok. Camlar zaten kırık, kırık. Yatakları yok, yatakları yok, imkanları yok. Efendim ezberleri de bu şekilde yapıyorlar. Bizlerden yardım gönderen, bağış gönderen bütün bağışçılarımızdan Rabbim razı olsun. Allah hepinizden razı olsun. Resul Efendimiz de buyuruyor ki yetime ve öksüze yardım eden cennette benimle beraberdir diyor. Rabbim hepinizi Peygamber Efendimiz'e cennette komşu eylesin. Her ne muradınız varsa istediklerinizin hayırlısını ihsan eylesin. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطاب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. يا جند.